Dubai dünya elmas ticaretinde zirveye çıkmayı başardı. Dubai Elmas Borsası 2022'nin ilk çeyreği için oldukça iyi rakamlar açıkladı. Son yıllarda dünya elmas ticaretinde ağırlığını her geçen gün arttıran Dubai, 2022'nin ilk çeyreğine de hızlı girdi. Şehirde bulunan 1150 şirketin söz konusu dönemde 4 milyar doları cilalı olmak üzere toplam 11 milyar doların üzerinde elmas ticareti yaptığı açıklandı. Bu rakamlarla Dubai elmas ticaretinde bir yıl önceki yıla göre %80'lik bir artış yakalamış oldu. Böylece Birleşik Arap Emirlikleri'nin parlayan yıldızı Dubai, ham elmas konusunda dünyanın en büyük ticaret merkezi olarak bilinen Antwerp'ü de geride bıraktı. 1150 elmas şirketine ev sahipliği yaptığı bilinen şehir, son yıllarda yakaladığı ivmeyle de göz kamaştırıyor.
A very good morning to you.
Konuyla ilgili bir açıklama yapan Dubai Muhtelif Emtia Merkezi İcradan Sorumlu Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Bin Sulayem, Birleşik Arap Emirlikleri'nin dünyanın en büyük ham elmas ticaret merkezi haline geldiğini açıkladı.
It is my honor and pleasure to welcome you all to Dubai, the new capital of the diamond trade. For some of you, maybe your first time with so much to explore, and for many,
2022'nin ilk çeyreğinde Birleşik Arap Emirlikleri'nde işlem gören cilalı elmasların değerindeki %80'lik artış açıkça görülüyor diyen Sulayem, hedeflerine ulaştıklarını söyledi.